Bir tarla fıskiye sistemi yerine damlama sistemi ile sulandığında %40 oranında su tasarrufu sağlanmaktadır. Hasan amca alanları dönüm cinsinden farklı birer doğal sayıya eşit olan iki tarlasından birini fıskiye, diğerini damlama sistemini kullanarak sulamaktadır. Hasan amca tarlalarını sulamak için harcadığı toplam suyun yarısını fıskiye sistemi, diğer yarısını ise damlama sistemi ile suladığı tarlaları için kullanmaktadır. Buna göre Hasan amcanın bu tarlalarının alanları toplamı dönüm cinsinden aşağıdakilerden hangisi olabilir diye sorulmuş. Şimdi fıskiye ile sulanan tarla ve damlama sistemi ile sulanan tarla var ve damlama sistemi ile sulandığında da %40 oranında su tasarrufu sağlanıyormuş. O halde şöyle düşünsek, fıskiye ile bir dönümlük arazi sulanmak için 100 litrelik su harcanmış olsa, diğer tarafta bir dönüm arazi için bu sefer ihtiyaç olan su 60 litre olacaktır. Şimdi burada tarlaları sulamak için harcadığı toplam suyun yarısı fıskiye, diğer yarısı ise damlamaysa o zaman harcanan su miktarları eşitmiş. O halde 100 ile 60'ın en küçük katına bakarak bu harcanan suyun en az kaç olabileceğine bakmış olacağız. Yani 100 ile 60'ın en küçük ortak katını bularak başlatıyoruz. 2'ye böldük 50'ye 30, 2'ye böldük 25'e 15, 5'e böldük 5'e 3 ve daha fazla da böleni kalmadı. Kalmadığı için buradaki sayıları artık alıyoruz ve çarparak EKOK değerini hesaplamış oluyoruz. 2'nin karesi 4, 5'in karesi 25 çarpı 3'ten buradan 300 litre gelecektir. Yani en az buradaki tarlalar 300'er litre şekilde su harcamışlardır burayı sulamak için. Peki burada artık şu şekilde bir mantık kullanmamız gerekiyor. 100 litre ile bir dönüm arazi sulanıyorsa 300 litre ile 3 dönüm arazi sulanmış olacaktır. Diğer tarafa döndüğümüz zaman da 300 litre olması için de burada 5 dönümlük bir araziyi sulamamız gerekecektir. Peki toplama baktığımızda ne kadar olacak? 3 ile 5'i topladığımız zaman 8 dönüm arazi sulanmıştır. Şıklarımızda göremiyoruz çünkü biz 300 litre olarak en küçük katı bulmuştuk. Demek ki bunun katları da olabilir diye düşüneceğiz. Yani 300 litrenin katlarına baktığımız zaman 2 katını alalım. 600 litre için bu sefer 6 dönüm arazi gerekliyken 600 litre için 10 dönüm arazi gerekli. Yani topladığımızda da 16 elde etmiş olacağız. Aslında bu bu şekilde devam edecek. Yani 8, 16, 24 ama şıklarımızda 16'yı gördüğümüz için 16 olabilir diyeceğiz. Doğru cevap D seçeneği olacaktır.